Aziz kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin peygamber olmasından önceki döneme cahiliye dönemi diyoruz. Bu dönemin çok önemli uygulamalarından biri, yani peygamberlikten uzak kaldığı dönem olan cahiliye dönemindeki insanların uygulamalarından biri kız çocukları ile ilgilidir. Kur'an'ımız zikrettiği için böyle bir uygulamayı, hadisi şeriflerde geçtiği için gözümüzün önünde gördük de oldu denmesinden daha net bir şekilde biliyoruz. O zaman insanlar kız çocuklarını canlı canlı toprağa gömüyorlardı. Kur'an-ı Kerim böyle bir olaydan söz ediyor. Aziz kardeşlerim, bu ne kadar çirkin bir olay, bunu neden yapıyorlar diye girmek istemiyorum. Konuşmaya gerek yok. Kürtajcı doktorlar, kürtajcı analar da ne kötü adammışlar, çocukları diri diri gömüyorlardı derler. Kürtaj da yaparlar. Burada bunun edebiyatını yapmamıza gerek yok. Ama bir ayrıntıya işaret etmek istiyorum. Acaba o zamanki cahiliye insanları kızlarını diri diri gömüyorlardı da sonra nasıl evleniyorlardı? Kızlar on on beş sene içinde nesli tükenmiş olması lazımdı. Böyle bir şey yoktu desek, ayette var. وَاِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ. Kız çocuğunun diri diri gömüldüğünün hesabını soracağız. Allah buyuruyor, böyle bir şey var. Ama evlerinde kadınları da vardı. Madem gömüyorlardı, nereden kız bulup evleniyorlardı sonra?
Bu cevap bugünkü bir konuyu ele almamıza yardım edecek. Kardeşlerim, bir defa kızı üç beş yaşındayken gömüyorlardı. Doğar doğmaz kızdır diye ya da ultrasyonla inceleyip bu kızdır diye hemen kürtajla aldırmıyorlardı. Kızı büyütüyorlardı. Alımlı, güzel kız değilse gömüyorlardı onu. Evde kalacak kız görüntüsü varsa bu kız evde kalır. Üç yaşına geldi hala albenisi yok. Güzel kız değil. Anlaşılınca toprağa koyuyorlardı onu diri diri. Mantık neydi biliyor musunuz? Bu kız evde kalır, başımıza bela olur mantığıydı. Bu ergenlik gününe gelir gelmez hemen bunu isteyen olur veririz denecek kızı büyütüyorlardı. Kazanç kaynağıydı çünkü o. Kız büyür büyürmez taliplisi olacaksa onu elim gülüm erkekten daha iyi büyütüyorlardı. Çünkü kapıya zengini getirecek o kız. Cahiliye döneminin insanları, Mekke müşrikleri bu mantıkla diri diri kızlarını gömüyorlardı. Üç yaşındayken, beş yaşındayken. Büyüyünce zengin delikanlıların taliplisi olarak geleceğine dair görüntü vermeyen kızlar diri diri gömülüyordu. Öyle her kızı gömseler yirmi sene sonra bekar bir toplum çıkardı ortaya. Bekar bir toplum yoktu. on yirmi çocuğu olan bir toplumdu onlar.